Sabah vlogumuz başlıyor. Kedicik, görüşürüz. Ben kaçar. Bisikletimizi alalım ve Koruluğa gidelim. Aa, mis gibi hava var sabah sabah. Sabahın köründe kalktık. Bu şekilde devam. Erken kalkmak güzeldir, bereketli olur. Kediler de uyanmış zaten. Kedicik. Uhu. Gidiyoruz bakalım. Hoppa. Sağa sola bak geç, sağa sola bak geç. Bisikletteyim yani. Söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz. Uhu. Size sürpriz yapıyorum ve pazara götürüyorum. Bakalım geçebileceğiz mi ortadan. Şimdi yeni kurulduğu için daha araçlar falan ortada. Kolay gelsin. Eyvallah. Buradan geçelim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin dayı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah, sağ olasın, bereketli olsun. Anca yeni kuruluyor ya. Yoksa buralar her yer full olurdu. Hayırlısı bakalım. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Pazarımız çok güzel, yeni kuruluyor. Sabah erken olduğu için. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Birazdan yine görüşürüz. Allah. Bu şekilde buralarda yürüyüş yolları var. Buralarda sabah veya akşamları yürüyüş yapabilirsiniz çok rahat. Öğlenler sıcak oluyor. Dikkat etmek lazım. Burası da kedi şehri. Kedilerin şehri. Benim bir tane de rakibim var burada. Şu an bu açıdan göremezsiniz ama havada şu an beyaz. Türk Hava Yolları. Tek rakibim o. Çok az kaldı hedefimize. Kuruluk. Herkes yine sporunda, sağlığına, saatine dikkat ediyor.
Bakalım basket atabileceğiz mi bugün? Atarım diye düşünüyorum. Üçlüklerde biraz sıkıntı var. Üçlük çok zor ya. Topu kaldıracaksın da atacaksın da potaya. İkilik atmak varken üçlükte ne bileyim. Bu da o mübarek yer. Ağacı kesmemek için yolu ikiye ayırmışlar. Bunu çekmiştim zaten. Yine çekeyim. Evet, geldik. O güzel yere geldik. Basketimizi açacağız. Voleybol yeri de var. Aa, o toplar kimin acaba? Basket sahasına geldik. Vatandaşlar burada iki tane top unutmuş galiba. Bu benim top. Belki de şu an spor yapıyorlardır. Isınma hareketleri falan. Eğer ki unutan varsa topunuz burada. Bu videoyu izlerseniz. Arkadaşlar videoyu beğenelim, abone olalım. Bildirim zilini açalım. Herkese ulaşalım. Şimdi hiç daha sektirmeden sol elimle atacağım yani. Sağ elimle bile atmıyorum. Bakayım olacak mı? Sanmıyorum ama sizler için. Haydi be. Ama şimdi şuna bakın. Bakın nasıl atıyorum sizin için. Hadi bakalım. Hop. Of, kemiksiz girdi ya. Yes, yes, yes. Şimdi biraz yürüyüş yapacağız. Bir tur yapalım. Sonra yüzümüzü yıkayalım. Oradan da bisikletle eve geçelim. Sabah turumuzu, rutinimizi bu şekilde bitirmiş olacağız. Evet, yüzümüzü de yıkadık. Sporumuzu yaptık, yürüyüşümüzü yaptık, basketimizi oynadık. Şimdi bisikleti alıp eve geçeceğiz. Sporsuz bir hayat olmaz arkadaşlar. Her zaman spor yapın, hareketli olun daha doğrusu. Hareket berekettir. Gerçekten yapan bereketini görüyor. Sağlık, sıhhat, afiyet olarak geri dönüş sağlıyor insana. Sabahları daha erken kalkıyorsun. Günün bereketleniyor açıkçası. Şimdi bisikletimize binip evimize doğru yol alacağız. Büyük ihtimal bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.